Oo, ne yapıyorsun kral?
Pompa delinmiş.
Pompa mı delinmiş?
Evet. Lastik patlasa pompasız kaldık. Neyse benzinliğe uğrarız bari. Yapacak bir şey yok. Harika ya. Bugün Kızılkule'ye gidiyoruz. Orada antrenman yapacağız.
Aynen.
Şimdiden bir hazırlık ama inşallah arkadaşlarda pompa vardır ya. Gelirlerse tabii. Yoksa artık bir benzinliğe uğrayacağız. Sen ne yaptın?
Ne yapayım? Geldik işte yanına. Antrenmanı takip edeceğim. Sezon öncesi paslanmış mısın, paslanmamış mısın ona bakacağım.
Sana bir şey diyeyim mi? Biteyim bitik. Resmen biteyim yani.
Göreceğiz bakalım.
Hadi.
Hadi gidelim.
Niye ötüyor? Emniyet kemerimiz takılı değil. Hemen takalım. Taktık. Şu anda emniyet kemeri hayat kurtarır. Her zaman takın birader. Aa, şu bisikletçi de basabiliriz bak. Sıcak. Selamünaleyküm. Hocam hava basabilir miyiz ya? Pompanın hortumu kopmuş benim.
Hı hı.
Tamam. Tamam. Yürü, dur arabadan alıp. Bir şey diyeceğim. Birader hava 3 lira olur mu lan? Söverek verdim ha. Vallahi hava lan hava 3 lira olur mu amına?
Koronadan milletin durumu kötü birader, yapacak bir şey yok.
Ya vallahi bu korona hava 3 lira ya, hava 3 lira 3. Yok böyle bir şey.
Dolar demediğine şükret. <laughs>
Sen ne istiyordun, kahve mi?
Hey ya, gitmeden antrenman öncesi bir açılmak için kahvemiz yok mu diyordum.
Olabilir.
Reklam hemen, ürün yerleştirme. Starbucks kahveleri sadece.
Starbucks sesimizi duy bak.
<laughs>
Sporculara çok destek olman lazım senin.
Benim bildiğim, ne bileyim, çok kahve zararlı ya.
Çok kahve zararlı da günde bir tane versin yeterli ya. Sporcuyuz adam sonuçta. Hani kahvesi de güzel yani. Ama çok pahalı birader ya. Aga ben sanayici adamım ya. Ben sanayici adamım. Ben alacağım Nescafe'mi 75 kuruşa marketten. Gideceğim sanayi ortamında o tornavidayla karıştıracağım plastik bardakta ya. Benim hayat prensibim bu gibi geliyor bana. <laughs> Ne öyle Starbucks'ta 20 lira 30 lira vereceğim. Sanayici insanlara buradan selam olsun.
Dön lan sanayiye.
Sanayiye gidiyorum. <laughs> Sezon başlaydı iyiydi ya.
Bakalım haftaya.
Ay.
Yani haftaya değil öbür hafta.
Ayıcım görmüyorum, görmüyorum, gördüm boş. Devam ki.
Gerçekten öğle saatinde niye çıktık ki birader biz? Biraz daha geç çıkabilirdik aslında diyeceğim de.
Biraz daha geç çıksak çıkardık da o zaman da hava kararıyor şimdi.
O zaman da hava kararıyor, doğru.
Benim gözüm zaten görmüyor <laughs> gece karanlığında.
Oğlum ne düştün ama be.
Abi hiç sorma ya. Hayatım film şeridi gibi gözümün önünden geçti resmen. Ben orada nasıl çekemedim kendimi.
Şöyle. İyi misin? Çok kötü düşmüşsün birader.
Baba çok kötü yani, öyle böyle değil. Öyle bir sallanıyor ki. Spanzetle germek lazım onları aslında da. Hani belediye malı, yapacak bir şey yok. Onu kullandığımıza şükretmek lazım. Başka. Hop telefon. Who is calling me? Atakan. Alo. Şeydeyim şu an, Atatürk Meydanı'nda, parkında. Tamam. Ben de arabayı park edip geleceğim şimdi. Görüşürüz.
Neredeymiş?
Kızılkule'nin oradaymış şimdi arkadaş. Biz de kahveyi alır orada geçeriz hemen. Hava 3 lira olur mu ya? Lan altı üstü 2 fıs ettiriyorsun ya, fıs.
Kahveleri de aldık, hadi bakalım.
Hala park yeri arıyoruz. Cuk. Çiçek. Hadi antrenmana.
Starbucks reklamı yapma lan.
Güne Starbucks'la nasıl? Dur bir daha bak. Güne Starbucks kahvelerini içmeden ayılamıyorum da.
Güne ayılmak.
Rolex'im nerede ya? Rolex'imi getirin bana.
I don't wanna roll it, roll it.
Bir telefon. Oh, bacağım, bacağım, bacağımı sürttüm. Aa pedal.
Pedala bak, adamı öldürür lan.
Geldim geldim ha gözümün önüne. Zamanında Ordu'da aynı bu şekilde yürüyorum. Kızın teki geldi. Şu pedala bacağını bir vurdu. Dedim aha kız bayıldı.
Hı.
Oturdu ağlamaya başladı acıdan.
Normal oğlum.
Oğlum, normal pedal değil bu.
Pedal, pedal, pedal değil.
<laughs>
Kemik kıran anasını satayım.
O zaman korumalı kalamadıydım. Pedal bana bir vurdu. Aba.
3 dikiş atıldı oraya. Resimlerine koyarım ama sansür yerim. Boş ver. <laughs> Hadi BMX'te bak, BMX'te o kadar olmaz.
Hepsinin kaval kemikleri böyle şey, yara bere.
Çünkü BMX'in belli başlı hani.
Nasıl olmaz oğlum? Haktan'ın, Nihat'ın bacakları yoktu lan.
Ya hak. Oğlum onlar öyleydi ama o pedallar sadece şeydi. Küçük plastiklerdendi.
Biliyorum sizininki.
Benimki kemiğe kadar yardırıyor, bildiğin deliyor geçiyor.
Biliyorum.
Hani kemiğe kadar deliyor. Onlarınki yüzeysel şeydi, sıyırma.
Biliyorum oğlum ama hani onlarınki de kötü oluyor çok.
Yani İlla ki kötü oluyor. Hani pedal vurması her bisiklette kötü oluyor. Alanya'nın bir numaralı XC Enduro.
Kanka akşam kaleye tırmandım. 35 sürat gibi. Bak bacaklarda güce bak. Dişli yerinden kopardım. Nasıl biliyor musun? Motosikleti geçtim yokuş yukarı.
Buradan çek, buradan çek, buradan çek. Gel bak.
Çekiyor musun? Burayı da.
Arkadaş nasıl bir hayvanlık yarattıysa şurada dişliği kırmış, en son dişliği kırmış burada.
Evet.
Oldu oldu, olmadı.
Nasıl bir belgesel yapıyoruz bisikletle ilgili?
Günlük kulak.
Vallahi Castle Training gibi bir video.
Okey.
Rampayla aynı mı?
Getting lost outside in the cold. We faded, outdated. Passed you by the side of the road. I'm faded, elated. Something take a part of me. Every time you leave, every time you leave.
Buradan denize.
<laughs>
Every time you leave.
Alsam nereye atacağım? Her yerde cam var.
Oha. Oğlum bu ne?
Adam nereden baksan buraya 3 tane şişe kırmış.
Hangi üç oğlum? Baksana gelen kırmış birader. <laughs> Düşsen ne gülerim ha. <laughs> Deniz aç.
Serinlemiş olurum da.
Denize uçuyormuşum.
Lastiğin bir yanağını daha kestim.
Oğlum ne yapacağız böyle?
Buradan geçelim. <laughs> Şu ileriye.
Bence de gidelim o tarafa.
Burası hem benim için hem bisiklet için çok zararlı olacak.
Aynen. Nereye gideceğiz tam?
Bak bak. Tam şu bak kapı gibi bir şeyler, pencere gibi bir şeyler var. Hem oranın arkasında hem de tam şu ağacın orada bir yerde güzel bir yerler var.
Hı hı. Ha, şey, tersanenin ora.
Aynen, tersanenin oraya geçeceğiz.
Hı hı. Hadi bakalım.
Tersane de zaten şu an pandemi sürecinde kapalı.
Güzel video çıkardı.
Ben de görmüş olurdum. Bayağıdır, kaç, 2 senedir Alanya'dayım ama bu sene 3. senem olacak.
Oğlum ben de girmedim benim.
Girmedim oraya. Damlataş'a bile girmedim. O şey var ya.
Benim belki 10. yılım lan burada. Ben girmedim oraya hiç.
Ben 9 yıldır Alanya'dayım. Delik Deniz'e hiç gitmemiştim. Geçen bir gittim.
Nereye?
Delik Deniz.
Ben de 10 yıldır falan buradayım.
Geçen sene
Oranın adını ilk defa duyuyorum. Nere ora?
Çok güzel bir yer. Bak fotoğrafları göstereyim.
Haktan'la gitmiştim ya ben.
Dur şu çıkalım.
Allah Allah. Nerede?
Gazipaşa'dan 30 km uzakta. Alanya'dan 70 km uzakta.
Ha tamam, duydum orayı. Duydum
Kral
Gitmiştik ya
orayı.
Koyu diye geçiyor.
Haktan'la.
Duydum orayı.
Haktan'la gitmiştik ya biz.
Ha siz gittiniz değil mi?
Ya baksana çok güçlü biliyor musun? Bacak değil.
Bu bisikletle Tataş'ı çıktım.
İleriden bir yerden Furkan.
Lastiklere bak, şamar gibi, hiç yok.
Haberleşiriz akşam.
Tamam ya, ben şimdi yeni bir yer gördüm kanki. Böyle hafif yokuş gelip bunny koymayı deneyeceğim.
Olur.
Video da çekeceğim, şey yapacağım.
Yaparsın sen.
Birazdan ambulans sesi duyarsak hastanede buluşuruz.
<laughs> Ne yapacaksın tam?
Yükseklik 1.10 falan.
Tamam, buradan direkt
Side hop çıkmayı deneyeceğim.
side hop, tamam.
Sonra dönerek yani birkaç bir şey yaparım bunu.
Hadi bakalım.
Getting lost outside in the cold. We faded,
Ayakkabı
outdated.
Bu bizim masadan bayağı yüksek değil mi?
yüksek ya. Benim masa bakayım. Şuraya falan denk geliyor. 90 santim mi neydi benim masa?
Masada iyiymiş oğlum o zaman.
Ya masa 90 santim işte. Ama bu yıl masayı 1 metreye ayarlayasım var.
Yüksekmiş kardeş.
Yükselteceğim bayağı.
Give me something. It'd be better with the lights left on. Wait for me, darling. I could go for more of your slow song.
Çok iyi be.
Slow down, yeah. We got time to split up, ain't nowhere.
Güzel.
Tell me more about the way you love.
Furkan ne oldu kaslarına bilmiyorum ama bir anda bir karış daha şöyle yüksek olsa bir 10 santim daha çıkardın üstüne çok rahat.
Bilmiyorum. 2 gündür video izliyorum biliyor musun? Trial videosu.
Gazlandın herhalde.
Oğlum fena gazdayım ben.
<laughs>
Jack Carter'in videolarına bakıyorum ben de.
Aynen.
O şeyle Orange Enduro ile yaptığı şeyler var ya.
<laughs> Daha geçen gün attı. Geçen gün attı hayvan oğlu hayvan şuradan şuraya koyuyor. Bir de aşağıdan yukarı.
Ben en çok neyi seviyorum biliyor musun? Trail bisikleti değil de Enduro'su var ya Orange bir tane.
Evet.
Onunla yaptığı hareketleri çok seviyorum. Adam çok teknik. Hiç bisikletin süspansiyonlarını bile güç bindirmeden çok fena yapıyor ya.
Teknik valla. Trial dediğim teknik ya. Sırf teknikten kazanıyor.
It's 3 a.m. in the morning.
Hız alma mesafen de çok kısa ama.
Kısa işte oradan başarmaya çalışıyorum ben de.
Ayağımı çekerim.
Eksiğimiz ne biliyor musun? Red Bull.
Red Bull duy sesimizi.
<laughs>
Türkiye'de aksiyon sporunun en bestleri burada. İki kişiyiz Antalya'da şu an. Oğuz yardımcı ve ben. Oğuz kardeşim, unutmuyorum seni. Azıcık yalakalık yapayım, belki motorundan alır.
Bir tur verir. Güzel.
Hold myself to a chord, waiting for the day that you come back to me. You know that I don't give a fuck about appearances. Been hearing things about you. You've been dreaming. Come with me, I'll help you wake up.
Şuna, şuna, ona. Oğlum burası güzelmiş lan.
Evet, burası çok iyi.
Deneyelim bakalım.
Önder gelsin o zaman.
Hadi bakayım.
You're feeling if you wanna get it alone. It's true.
Çok iyi.
You've been dreaming. Come with me, I'll help you wake up. And you know that it's true.
Hayır.
20 gidiyorum. Aman. İyi misin? Evet Furkan.
Orası tam şöyle bak, tam çukur. Tekeri tam şuraya tutturdum. Tam basacakken hani arabanın önüne bir takoz koyarsın ya, taş koyarsın ya kaymaması için.
Hı.
Aynı hesap geldi. Pedala basıyorum ama itmedi, gitmedi.
Arası da var ama baya. Var ya. Bir de çok şey yani, geniş olsa neyse.
Fren boşladı.
Aynen o boşuna şey saldı bayağı.
Vidası salmış. Şunun vidasını bir sıkayım, devam edelim.
Hadi.
If you wanna get it alone.
It's true.
Şurada çok korktum. Bak. Tam şurada lastik sivri noktaya denk geldi. Janta dokundu. Bisiklet şöyle yattı.
Got 2 seconds to hit the surface of the sun.
Şu an düğün fotoğrafı çekiyorlar.
Ne diyorsun?
Onlar çeksin. Şurada bir kayalıklar var, spot. Bir de orayı deneyeceğim.
Hold on to the moments that make us two instead of one.
Olabilir. Direkt arkaya koyacağım şimdi.
Was I too slow? You told me we were lovers. You told me we were nowhere to go. They told us we were sinners. They told us we were. It's already winter. A moment between us fleeting, and now it's gone.
Wait for me,
I'm just trying to get it right.
late to see,
I'll just try another line.
'cause I'ma find my own way home. Can tell you if you wanna know. I'll just turn the lights out cold.
I'll just turn the
I'll just turn the.
Ne oldu Furkan?
Allah gidiyorum. Yüzüme gözüme hep ter geldi. Elimi yüzümü yıkadım. Artık yüzüm yapış yapış oldu biliyor musun? Daha gözümü açıp kapatamaz oldum.
Anne.
Plan şimdi artık olursa burayı yapmak.
Ölüm vuruşu mu?
Evet.
Buradan karşıya atlamak.
Furkan ne diyorsun? Tekeri mi patlattın?
Evet.
Güzel.
Çok çok sivri.
Gimbal'ın şarjı bitti birader.
Ama atladım.
Ben de böyle durmaktan elim kolum titriyor anasını satayım.
<laughs> Ayakkabı ıslandı.
Şekilden şekle girdim burada. Videoyu çekeceğim diye.
Bir sonraki sefer artık.
Aynen.
Sıkıntı yok bir dahakine.
<laughs> Ama Furkan çok iyiydi.
Ha?
Vallahi iyiydi ya.
Öteki ayağı da ıslama boşa.
Ha?
Öteki ıslanmadı değil mi?
Yok.
O ıslanmadıysa bak şimdi bisiklet alayım senden.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bunu bir dahakine yaparsın. Hiç sıkıntı yok, onu hallederiz ya.
Çok rahat yaparsın.
Ama tahmin ediyordum bak. Oraya atladığım gibi ön teker vuracak ve patlayacak dedim. Dediğim gibi de çıktı.
Fark etmez. Sıkıntı yok. Burada duruyor.
Dur Furkan şunu koyup geleyim hemen.
Bir dahaki sefere gelir yaparız yani.
Evet.
Vurdun mu bir yerini?
Pedalın bir hazin sonu daha.
Pedal mı vurdu?
Evet.
Ağrı var mı?
Yok. Abi hissetmiyorum oğlum orayı. <laughs> Ben şu ayakkabılarımı çıkarayım geliyorum.
Sen ayakkabılarını falan çıkart gönder buraya. Furkan bir dahakine be.
Artık bir sonraki sefere.
O son atlayışı gimbal'ın şarjı bitti, elimle çektim lan.
Hadi yapacak bir şey yok.
Aynen.
Bugün beceremedim. Hani bugün olmadı. Lastiğim patladı. Bütün malzemeler evde. Ve de oraya atlarken pedal kaçtı ve dizime vurdum. Tekrar vurduğum yere. Şu an kanıyor. Ve de ayakkabım ıslandı. Islandığı için bir daha bunları yıkayacağım. Kurumaya bırakacağım. Bu sefer olmadı. Bir dahaki sefere.
Pes etmek yok diyorsun.
Pes etmek yok. Orayı daha temiz bir halde yapacağım.
Güzel.
Çünkü artık bir kere atladım. Demek ki atlanabiliyormuş.
Aynen.
Ama deli gibi bastım ya.
Aynen.
Lastik de patladı.
Yapacak bir şey yok. Tamir edilir.
Neyse. Zaten bir bakım yapacaktım. Suya da girdim. <laughs> Tuzlu su. Bir güzel yıkarım bunu güzel. Bu sefer olmadı. Artık bir dahaki sefere. Bisikleti biraz daha toparlayayım. Şu eşyalarımı da kurutayım. Tekrardan geleceğim, yapacağım onu. Bugünlük bu kadar. Kanala abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Yakında tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.